yedi soruda kaygı seviyeniz. Dingin Yaşam, yaygın anksiyete bozukluğu yedi, anksiyete testi. Geçirmiş olduğunuz son on beş günü dikkatlice düşündüğünüzde, aşağıdaki testte sıralanan sorunlar sizi ne kadar rahatsız etti? Lütfen puanlarınızı yazınız. Hiç, sıfır puan. Birçok gün, bir puan. Günlerin yarısından fazlasında, iki puan. Hemen hemen her gün, üç puan. bir. Sinirli, kaygılı, endişeli misiniz? iki. Endişelerinizi kontrol edememe ya da durduramama. üç. Farklı konularda çok fazla endişelenme. dört. Gevşeyip rahatlayamama. beş. Yerinizde duramayacak kadar kıpır kıpır huzursuz olma. altı. Çabuk sinirlenme, kızma ya da huzursuz olma. yedi. Çok kötü bir şey olacak diye korkma. Toplam puanınızı hesapladınız mı? O zaman cevaplara geçelim. sıfır ve dört puan aralığı, düşük anksiyete. beş ve dokuz puan arası, hafif anksiyete. on ve on dört puan arası, orta anksiyete. on beş puan ve üstü, ciddi anksiyete. Testimizi beğendiyseniz, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Dingin Yaşam, Yaygın Anksiyete Bozukluğu yedi, Anksiyete Testi. Teşekkürler.